Hadis-i şeriflere baktığımız zaman Resul-i Ekrem Efendimizin sabah namazlarında, vitir namazlarında ve bir tehlike, bir felaket anında diğer namazlarda kunut yaptığını, kunut duaları okuduğunu görüyoruz. Bunun iki uygulamasını söyleyelim. Namazın son rekatında Allah'ın Resulü rükuya varmadan önce tekbir alır, ellerini bağlar ve kunut duaları okur, kunut yapardı. İkinci bir uygulama da kıyamda namazın son rekatında kıraatı tamamlayıp rükuya varıp da rükudan doğrulduktan sonra ellerini kaldırır Allah'ın Resulü, uzunca kunut yapar, kunut duaları okurdu. Hanefilerde sadece vitir namazında kunut yapılır, diğer namazlarda kunut yapılmaz. Şafii mezhebinde sabah namazının ikinci rekatında kunut yapılır. Diğer mezheplerde diğer namazların son rekatlarında kunut yapılır. Mesela Peygamber Efendimiz bir tehlike anında Allah'tan yardım ve zafer isteyeceği zaman ya da kafirlere beddua okuyacağı zaman her namazın son rekatında ya rükudan önce ya da rükudan doğrulduktan sonra Allah'ın Resulü uzunca dua eder, kunut yapardı.